Evet, bunu nasıl yaptığımı merak ettin mi? O zaman hemen açıklıyorum. Kağıdımın arkasına çift taraflı bir bant yapıştırdım. Daha sonra paramı aldım ve paramı da bunun olduğu yere yapıştırdım. Tabii bunu birazcık az yapıştıracağız ki düşebilsin. Sonra kaşığımın arkasına da çift taraflı bant yapıştırdım. Paramı oradaki paranın üzerine koydum ve tada! Aslında para burada. Bu kadardı. Bu serinin birinci videosuydu. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok cici bakın. Hoşça kalın.